Teyze. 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 Teyze.
Teyze mi? Siz kimsiniz?
Ha, duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Ha, biraz bağırıyormuş gibi oldum da. Duymuyor zannettim. Teyze duyuyor mu?
Duyuyorum da ne teyzesi yani? Siz kimsiniz?
Ha, ben Eyüp Eyüp. Sen kimsin? Senin ismin ne?
Esma.
Esma teyze. Esma teyze.
Evet, Esma teyze, evet.
Ha teyze.
Hayır teyze falan değilim. Siz kimsiniz şu an?
Sen söyledin Esma teyze diye.
Hayır dalga geçiyorum sizinle. Teyze falan ne oluyor? 18 yaşındayım ben. Teyze falan.
Kaç?
18 yaşındayım.
118.
Evet 118 yaşındayım. Tamam mı?
Ha, gösteriyorsun ama ya.
Evet gösteriyorum. Ne kadar terbiyesizsin ya.
Ha yaş. Ama sakin ol teyze.
Gelmişsin böyle teyze falan diyorsun.
Teyze sakin ol.
Ya ne teyzesi, siz kimsiniz ya?
Bak elin titriyor, elin titriyor teyze.
Gider misiniz şuradan? Evet titriyor şu an.
E tamam, yaşlılıktan ötürü bu.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? <laughs> Abi sen iyi misin ya? Sen kimsin?
Yaşın gitmiş, yazık yazık.
Ne yaşın? 18 yaşındayım ben, 18. Ne yaşın gitmiş? Hayır 18 diyorum.
118 işte. Bu yaşta tight giymeyi falan, yani gençlere mi özeniyorsun?
Ya sana ne ya? Sana ne? Sana ne?
Genç.
Hayır ben zaten <laughs> gencim zaten, gencim.
Biraz ilaç eksikliği var galiba.
Sen Ya hayır o sende var.
İlaçlarını içtin mi sen? Çünkü bir gülüyorsun, bir sinirleniyorsun.
Ya yani şu an sinir oldum sana. Sinirden gülüyorum.
Ya niye, ne yaptım ben teyze?
Ya dalga mı geçiyorsun?
Kurban olayım, elini öpeyim ya, gel.
Dokunma ya. Ne münasebet ya?
Öpeyim. Ya yaşlıların elini öp.
Ne münasebet? Ne yaşlısı?
Ama ben saygılıyım.
Sen benden daha yaşlısın.
Nasıl lan?
Sen benden daha... Kaç yaşındasın sen?
Ben 13 yaşındayım da.
13 yaşındasın.
Evet, niye inanmıyorsun?
<laughs> Ben de 18 yaşındayım. Eğer sen 13 yaş...
118 diye biliyorum ben.
Abi şaka mı yapıyorsun? Hayır yani şu an ciddi misin gerçekten?
1800 kaçlısın? 1800 yok, 1900.
Ne 1800 ya? Ben 2004'lüyüm, 4.
Ha 1900'e taşmış. Ya yürü git.
Sen yürü git asıl ya. Deli misin sen? Ki ya sizi parayla mı gönderiyorlar buraya ya?
Sakin ol teyze. Teyzeciğim sakin ol.
Ne teyzesi, gider misin şuradan?
Teyze ben duyuyorum. Senin gibi değilim. Ben duyuyorum.
Ya ne duyuyorum, gider misin şuradan diyorum sana, anlamıyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyleme bir şey lütfen ya. Hayır gider misin?
Lütfen söyleyeyim. Ay kurban. Elini öpeyim söyleyeyim.
Hayır öpmeyelim falan, dokunma abi ya.
Ha.
Hayır gider misin şuradan?
Tamam. Dur dur.
Hayır git şuradan bak, gelme bak, kız arkadaşımı bekliyorum şu an. Gider misin buradan?
Tamam teyze, yani komşuyu bekliyorum desem de.
Ya ne teyze teyze ya? Ya ne teyzesi ne komşusu abi, sen iyi misin?
Sakin ol.
Ya benim şu an sana abi demem lazım. Sen bana gelmiş teyze teyze diyorsun.
Teyzem yaşında kadınsın ya.
Ne teyzesi ya? İyi misiniz siz? Lütfen gider misiniz?
Bak yemin ediyorum sinirleniyorsun. Allah korusun düşersin. Bastonun falan var mı? Yanında mı?
Bak lütfen, lütfen defol git artık bak.
Baston yanında mı?
Kırmak istemiyorum seni ama bak gider misin lütfen şuradan?
Bir şey soracağım. Tamam. Bir şey
Ne tamam ya? Söyleme bir şey abi, lütfen git şuradan.
Ama
Bak ben sana abi diyorum değil mi? Abi gider misin şuradan?
ben de sana teyze diyorum.
Ya teyze falan deme, benim yaşım 18 ya.
Ama bir şey. Hayır değil değil.
<laughs> Kafayı mı yedin sen? Bir şey falan mı içtin?
Şimdi insanlar arkadan geçiyor ya. Şimdi diyecekler ki bu gencecik çocuk teyzesine nasıl bağırıyor?
Gencecik çocuk teyzesine.
Nasıl teyze? Evet bağırıyor.
Teyzeyim ben şu an, genç çocuk sensin.
Bağırtıyor. Ha?
Genç çocuk sensin, ben teyzeyim şu an.
Evet.
Sen iyi misin?
Söyleyelim mi?
Hayır söyleme bir şey. Ya gider misin şuradan?
Tamam.
Ama bak sinirleniyorum artık ya. Ya git şuradan, git, istemiyorum.
Teyze yani tamam gideceğim.
Hayır defol ya.
Sakin ol ama bir şey diyeceğim.
Ya ne sakin ol.
Ama sen boyun da kısa galiba teyze.
Ne sakin ol. Evet boyum da kısa, yaşlıyım da. Gider misin artık? Bak küfür edeceğim.
Tamam. Bir şey daha söyleyeceğim.
Söyleme bir şey abi, lütfen git. Abi gider misin?
Teyze kalayım.
Dede git şuradan ya. Git şuradan. Anlamıyor musun laftan sen?
Valla polisi arayacaklar ya. Cidden. Bir şey söyleyeceğim, gideceğim zaten.
Hayır bir şey <laughs> söyleme. Sen gitmezsen ben arayacağım polisi şimdi.
İlaçların mı eksik? Hem gülüyorsun hem sinirleniyorsun. Ne tepki vereceğimi bilmiyorum.
Ben şu an sinirden gülüyorum.
Tamam.
Lütfen git. Lütfen.
Adres soracağım.
Ne adresi soracaksın?
Emekli maaşa zam geldi mi?
Sana sormak lazım onu.
Yok, ben sana soruyorum. Senin maaşına zam
Hayır sana sormak lazım. Sen benden daha yaşlısın ya, seni bilmen lazım. Ne münasebet.
Kefen parası taşıyor mu?
Sen taşıyor musun?
Topluyor mu?
Sen taşıyor musun kefen parası?
Topluyor mu?
Yok toplamıyorum.
Yardım edeyim topluyorsan.
Ya ben sana yardım edeyim istiyorsan kefen parası.
Et, et hadi teyze.
Etmiyorum, git şuradan. Ya bak gider misin şuradan?
Edeyim diyorsun, et.
Bak bağırtma beni ya.
Teyze bir şey daha diyeceğim.
Bir şey söyleme lütfen. Hadi defol. Defol ya.
Bak kaşlarını çatma kurban olduğum teyzeciğim.
Yok <laughs> abi gider misin lütfen?
Hayır hayır bir şey diyeceğim teyze.
Hayır bak lütfen gider misin?
Bağırdım. Bak millet yanlış anladı diye kalktım gittim, doğru gideceğim.
Bak tatlı tatlı söyleyeceğim. Tamam bak bu sefer tatlı tatlı söylüyorum.
Tamam.
Lütfen git.
Tamam.
Lütfen ya.
Ben de sana diyorum ki kurban olayım elini öpeyim elini.
Ya lütfen ya. Allah var yukarıda ya. Ya dokunma bana lütfen, elimi falan öpme.
Baston getireyim.
Defol git şuradan.
Baston getireyim.
Defolup gider misin?
Evet.
Tamam hadi git. Lütfen git.
Süre verir misin bana?
Yok ne süresi ya?
Masayı 50 dakika uzatalım.
Ne masası?
5 dakika olsun.
Neyi?
Şöyle bak. Aşkım yolu bulacağım da ya tam bilemiyorum ki nereden gelmiştim ben geçen sefer. İyi tamam, bir tane teyze var, bakalım teyzeye sorayım ben. Ona göre şey yaparım, ben sana dönerim. Gelirim zaten, yakınım herhalde. Dur teyzeye sorayım da. Tamam. Teyze. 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 Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Efendim?
Teyze derken?
Kaç yaşındasın?
22.
Kaç 22? Niye gülüyorsun ki? Ben ciddiyim.
Dalga mı geçiyorsun?
Yo, saçını beyazlaşmış mı, sarılaşmış mı, bir şey olmuş. Sen hep böyle güler yüzlü müsün?
Sen nesin ya?
Ben insanım da senin de maşallahın var teyze. Sen bu yaşta nasıl, ne yemişsin sen böyle ya? Boyun kilon kaç senin teyze? Tabut mabut hediye etsem kaç?
Boyum 1.87.
60-70'lisin herhalde. O dönemlerde böyle uzun boylu çocuklar falan oluyor muydu?
67.
Ha?
1950'den 1960'tan mı bahsediyorsun burada?
İstiyorsan 1850-1860'tan bahsedelim. Yani sen öyle diyorsan inanırım valla. Ben seni bir 70'li falan zannediyordum da.
Hayır, sen neden gelip buraya oturdun şu an?
Efendim? Yani senin kulağın duymaması lazım gürültüden dolayı da benimki duymuyor. Neden? Sen duyuyor musun beni rahat?
Bence sen 70'lisin ya.
Beni duyuyor mu? Duyuyor mu beni? Hayır niye gülüyorsun? Ha tabii. Tabii tabii öbür tarafa zaman az kaldı. Eğleneyim güleyim. Ne kadar gülebilirsem artık burada da. Son 3-5 günüm var.
Aynı şeyi sen de yap bu arada. Çünkü buradan bence sağ çıkamayacaksın.
Niye? Ne yapamayacağım?
Buradan sağ çıkamayacaksın bence.
Son nefesinde beni de mi götüreceksin teyze?
<laughs> Son nefesimde.
Evet.
Emin ol yanında vermek istemezdim.
Neyi vermek istemezdin teyze? Nasıl konuşuyorsun sen ya? Teyze senin boyun 1.87 mi harbiden? Bir kalksan.
Kalkamam. Yaşlıyım ya.
Hayır.
Yoruluyorum.
Ha evet. Doğru söylüyorum. Bak inanıyorum. Vallahi inanıyorum canı gönülden ama şimdi 3-5 günü kalmış. Ha, tabut yaptırmamız lazım. Bu iyiliği de ben sana yapacağım. Tabutu kaç metre yapmam lazım? Kaç genişlikte? Ya kilon kaç?
Senin tam olarak olayın ne ya?
Olayım mı?
Evet. Neden buradasın şu anda?
Yani şöyle, ben yaşlı minnoş teyzelerle eğlenmeyi çok seviyorum. Böyle şakalaşmayı falan, sohbet etmeyi çok seviyorum da. Ama genelde böyle hırçın olmuyorlar. Sen biraz hırçın gibisin ya. Enişteye de sen bir şey yapmışsındır ha kesin. Öteki tarafa gönderdin mi? Doğru söyle. Yaşıyor mu enişte? Seninki.
Yok.
Yaşamıyor değil mi? Ben biliyorum.
Hayatımda birisi yok.
Ha?
Hayatımda kimse yok.
Kimse yok. Kaç kişiden sonra olmadı hiç? Yani kaç eşin oldu şimdiye kadar?
Eşim olmadı.
Hiç mi?
Hiç olmadı.
Torun, çoluk, çocuk?
Hayır.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Sen bu yaşa kadar nasıl dayandın ya? Yani tek başına.
22 yaşındayım ben.
Kaç?
22.
Biliyorum canım. Yani 110 falan tahmin ediyordum ya. 122 falansa.
122'ye benzer bir halim mi var ya?
Var var. Baksana. Bunu kim şey yaptı, ördü? Bu kimden kalma? Teyze hep böyle mi şey?
Çok sevdiğim birisinden hediye.
Ha? Arkadaş mı?
Ailemden.
Neneler falan hep yapar böyle örgü mörgü yapar da. Ben dedim belki sen kendin yapmışsındır da.
Kötü mü?
Yo yo çok güzel. Sen yaşıtın yani, olur yani.
Hayır, benim yaşımda ne var şu an onu anlamadım ya.
Ya ben mi abes şey yapıyorum, sohbet ediyorum bilmiyorum. Ya ben tuhaf mı konuşuyorum şu an? Yani yaşına göre sohbet etmiyor muyum? Şey mi söylemem lazım? Ağıt falan mı dökmem lazım? Hele kurban, kurban, kurban. Yaş yetmiş, iş bitmiş. O dilden mi anlarsın?
Sen ne yap biliyor musun? Ağıt falan yakma.
Yakmayayım.
Sen ne yap biliyor musun? Git.
Öpeyim teyze. Vallahi öpeyim. Öpeyim öpeyim.
Ne yapıyorsun ya? Hayır.
Ha öyle değil mi? Öyle şey yaptın ya hani böyle öğüt verir gibi öpeyim ya. Vallahi saygı, saygı yani, ben saygılı bir insanım.
Şu an çok sinirlendim.
Büyüklerime her zaman saygılıyımdır ben. Vallahi billahi öpeceğim. Bak vallahi dedim ya, ölümü gör ya.
Saçmalama, ne yapıyorsun ya? Ya sen benden büyük duruyorsun bu arada.
Ölümü gör. Nasıl? Ben? Allah'tan kork vallahi.
Şaka mısın sen ya?
Teyze kurban olayım teyze bak.
Gelmişsin buraya.
Bak teyze, minnoş teyzeler her zaman böyle iyi niyetliyim de. Elini ver öpeyim ya. Ver öpeyim elini ya.
Elimi bırakır mısın?
Tamam bıraktım. Bak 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 bak. Bir de şey yapmış. Ne diyorlar buna teyze?
Protest tırnak.
Protez bir de. Teyze yemin ediyorum sen kendini aşmışsın ha. Senin yaşındakiler öteki tarafa hazırlık.
Gider misin?
Şimdi ben adres soracağım zaten sana. Onun öncesinde merak ettiklerim var. Örneğin emekli maaşa zam geldi mi? Maaşınız yetiyor mu? Ekonomini, telefonu çıkar.
Git git.
Ha. O.
Sen bir de iPhone kullanıyorsun bu yaşta. Teyze bana bak, Samsung kullanıyorum. Sen iPhone nasıl kullanıyorsun teyzeciğim? Kurban olayım yani, yakışıyor mu?
Dedeciğim lütfen.
Torunlarına vermen gerekmiyor mu?
Lütfen defol git ya artık. Beni sinir etme ya.
Telefonla
Beni sinir etme ama.
torun
Bak bağırmak istemiyorum. Bağırmak istemiyorum şu an. Bağırtmaya çalışıyorsun beni resmen ya. Ya ne torunu ya, ne torunu, ne torunu.
torunların telefonu değil mi? Çoluk çocuk torun yok mu?
Ne çocuğu, ne diyorsun?
Yok mu?
Yok tabii ki de, ben 18 yaşında bir kızım daha ya.
Psikolojik mende çökmüşsün sen ya.
Sen çökmüşsün nasıl belli gelmişsin <laughs> yani 18 yaşındaki
Halk ekmeği sırasında kaldın mı bugün?
Yo sen kaldın mı?
Kaldım biraz.
Hı, iyi o zaman.
Yaşlara yardım ediyorum da ben.
Abi ne yaşlısı? Bir şey söyleyeceğim.
Sana da sırada bekleyeyim mi?
Senin beyninde problem falan mı var?
Yo.
İlaç falan bir şey mi falan mı içtin sen?
Bence sen ilaç kullanıyorsun.
Normal değilsin çünkü.
Bugün kullanmamış olabilirsin, doğru.
Hayır, normal durmuyorsun hiç.
Hava almak için çıkmışsan eğer, bak test edelim. Bu kaç? Bu kaç?
Hava almak için çıktın.
Bu kaç?
5. 5 o. 5.
Bu da mı 5?
Hepsi 5. Şimdi sana da gelecek bir tane 5.
Bu da mı? Bu da mı?
Gider misin şuradan? Bak geliyorum ama. Git şuradan bak.
Nereye geliyor?
Lütfen bağırmak istemiyorum. Git şuradan.
Tamam. Otobüste yer vermeyenleri gelip dövmemi ister misin?
Benim sana otobüste yer vermememi ister misin?
Ha yok, gerek yok.
Ha, gerek yok.
Yaşlılar her zaman
Sen yaşlısın nasıl be? Utanmaz.
ihtiyar.
<laughs> Ben miyim ihtiyar?
Yaşlı, moruk, cadı.
Sensin moruk be. Tipe bak gelmiş bana. Kendin yaşlısın. Bir aynaya bakıyor musun hiç kaç yaşında olduğuna?
Tipe mi bak? Bakıyorum. Ne olmuş?
Bir de bana bakıyor musun?
Benim sakallarıma aldanma ha.
Senin gözlerinde sıkıntı falan var herhalde.
Sakallarıma aldanma. Hormonlarım geniş, şey büyümüş, öyle olmuş mu?
Senin gözlerinde sıkıntı falan var herhalde. Sen git bence bir canım bir tedavi olsan, tamam mı? Bak senden nene tavsiyesi bu, tamam mı?
Teyze olmasın.
Yok nene tavsiyesi. Ben teyze de değilim. Neneyim ben artık.
Ha, kabullendin yani.
Evet tavsiye veriyorum. Evet kabullendim artık. Çok şükür ikna oldum.
Ha, anlıyorum.
Sen de git bir tedavi ol.
Yani
Bak ben kabul ettim her şeyimi.
bak bir şey diyeyim mi? Anlık değişmeler hep ilaç almadığından dolayı. Az önce ne diyordun, şimdi ne diyorsun?
Gider misin? Tamam. Git. Hadi git. Git artık hadi.
Son cümlemi söyleyip gidiyorum.
Naş. Naş.
Kal desem bile kalırsam şerefsizim.
Tamam kalma zaten.
Son cümlem. Son.
Lütfen git.
Son cümlem.
Söyleme bir şey.
Lütfen.
Hayır söyleme bir şey.
İçim rahat etsin. Uyuyamam.
Söyleme. Uyuma ya, bana ne?
Uyuyamam.
Sen kimsin?
Tamam.
Uyuma hadi git.
Hatta uzak durayım.
Git.
1.
Git şuradan.
Emekli maaşınızı öğrenmek istiyorum. 2.
Bak sabahtan beri aynı şeyi söyleyip duruyorsun bana.
Halk ekmeği sırasında beklemek istiyorum. 3. Otobüsün...
Beni bağırttırma lütfen ve defol git.
Hiç izin vermiyorsun teyzeciğim.
İzin vermiyorum, evet vermiyorum.
Son nefeslerini böyle çok konuşarak mı vereceksin yani?
Ya gider misin şuradan?
Gidiyorum.
Git. Git artık. Zahmet olacak. Gider misin?
Halk ekmeği sırasında ayakta durma, yorulma, geleyim senin yerine durayım.
Ya gitsene şuradan bak, git şuradan ya.
Tamam, sakin ol.
Kalkacağım ama yeter ama.
Tamam.
Sabahtan beri. Şaka mısın abi sen ya?
Evet.
Bence de şakasın, git artık.
Şakayım.
Ne şakasın ya, git şuradan.
Teyzeciğim bak, kurban olayım.
Ya git şuradan ya lütfen.
<laughs> Ağlama ya, ağlayacak gibi.
Ay ağlayacağım sinirden ama şu an.
Tamam teyze, sakin ol.
Hayır ben sakin falan olamıyorum. Bana teyze falan deyip durma lütfen. Ya hayır, hayır amca da deme.
Amca mı diyeyim?
Ya bana bir şey söyleme lütfen, git.
Kayınço?
Kayınço da deme.
Ha,
Bana bir şey söylemeni istemiyorum.
anladım.
Bana bir şey söyleme ve git buradan.
Durum kritik diyorsun yani.
Yo, durum kritik falan da demiyorum. Git buradan diyorum.
Tamam. O zaman görüşürüz.
İstemiyorum abi. Hadi git. Görüşürüz. Hadi bay bay. Bak ben gideceğim ama.
Yok yok, bir şey diyeceğim.
Ben gideceğim şimdi buradan.
Tamam bir şey diyeceğim. Rahatsız ettim, kusura bakma. Bu arada teyze bir şey diyeceğim. Duyuyorsun değil mi?
Teyze deme lütfen.
He?
Teyze deme. Hayır, ben seni duyuyorum.
Amca mı diyeyim, ne diyeyim?
Sen beni duymuyorsun ya.
Amca mı diyeyim? Teyze de mi diyorsun, ne diyeyim? Sen şey misin yoksa?
İsmim Tuğçe.
Efendim?
Tuğçe.
Oha! 70 yıl önce Tuğçe ismi mi vardı ya? O zamanlar şey Fatime koyarlardı.
Senin adın ne ya?
Ayşe koyarlardı. Ha?
Senin adın ne?
Eyüp. Ben 23 yaşındayım ama daha 98'deyim ben.
Ben de 2000'liyim.
Ne?
Evet.
Ya bırak bu işleri teyze ya. 2000 mi 1000 mi?
<laughs>
Doğru söyle. Teyze valla hastalığın var mı?
Gerçekten çok sinirlerimi bozuyorsun.
Hastalığın var mı? Dur sana bir şey göstereceğim. Rakam göstereceğim. Görürsen haklısın. Görmezsen haksızsın, tamam mı? Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç? Ama söyle, elimi tutamıyorum artık. Söyle. Bu kaç?
Bir.
Bu mu bir? Vallahi gözler de gitmiş. Ben sadece böyle görünüş gitmiş zannediyordum, dış görünüş, ama gözler de gitmiş he.
Peki yani ne yapabilirim? Ne öneriyorsun bana?
Erken ölmeni. Yani boşu boşuna oksijen alma yani. Bu yaştan sonra ne yapacaksın sen yaşamayı?
Doğru söylüyorsun.
Vallahi gidelim.
Nereye?
Öteki tarafa.
Sen de mi geleceksin?
Alırsan niye gelmeyeyim?
Ha, gidelim o zaman beraber.
Vallahi.
Gerçekten.
Hele bir kalk ayağa bakayım, boyumuz aynı mı? Kalksana bir bakayım ya, aynı boyda mıyız?
Ne alaka ya? Hayırdır ya?
Ona göre yolumuzu bilelim öteki tarafa.
Ben senin yolunu göstereceğim şimdi sana, merak etme.
Yolumu göstereceksin mi?
Aynen.
Sen büyük ihtimalle tek başına ayağa kalkamıyorsun ya da yürüyemiyorsun, ondan değil mi?
Ne kadar şımarıksın ya.
Ben sana
Koskocaman insansın yani. Yaptığın hareketlere bak ya.
bir değnek getireyim mi sana?
5 yaşında çocuk yapmaz bunu, biliyor musun? Yani şuradan yoldan çevir 5 yaşındaki çocuğu.
Ya onu geç şimdi. Değnek getireyim mi sana ayakta duramıyorsan? Değnek. Tutmak için, yürümek için.
Ben sana bir tavsiyem var. O değneği alıyorsun, eve gidiyorsun onunla.
Ha?
Sonra o değnekle devamı sana kalmış.
Ha?
Ne yaparsan yap.
Tecrübe mi konuşuyor diyelim yoksa? Yani bilmiyorum ben, ne olur. Bekle, ben sana değneği getiriyorum, sen bana ne yapmam gerektiğini söylersin. Okey? Bekle. Hiçbir yere kıpırdama ha. Valla amcalar falan gelse, bulaşırsa bana haber ver. Sen gibi fıstık gibi teyzeyi kaçırmaz yani, gelirler illaki. Rahatsız ederler. Bekle geliyorum. Şu şurada durabilir mi telefonum?
Durabilir.
Çalmayasın. Zaten koşamazsın ki, yakalarım seni. Neredeydi o değnek ya? Teyze bak ne getirdim sana.
Ne bu? Ne bu yani?
Neye benziyor? Bak bakalım ne? Ha?
Sopa yani bu. Ahşap bir sopa.
Ahşap bir sopa. E tamam. Bununla şey yapacaksın işte, şöyle tutacaksın. Yürüyeceğim falan.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Yok, sana tavsiye ediyorum işte, yürüyemez.
Ben öyle yürümüyorum ama.
Bir yürü bakayım.
Ben öyle yürümüyorum.
Teyzeciğim sen nasıl yürüyebileceksin başka türlü? Sen buraya nasıl geldin? Seni kim getirdi? Torun yok mu? Çoluk çocuk yok mu?
Ya buradan gider misin?
Ya sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Bir şey diyeceğim.
Gerçekten gider misin?
Yanında montun değil kefenini taşıman lazım. 3 günün kalmış şurada. Komik mi?
Komik.
Ben ciddiyim ama.
Çok komik.
Biz seninle anlaşamayacağız normalde.
Ya burada geldim şuraya kafamı dinlemeye geldim.
Evet.
Tamam mı? Bir 10 dakika oturayım dedim.
Bak bak amca da bakıyor. Teyzesin ya. Nasıl bakıyor? Ne yapmaya geldin?
Ya şurada 2 dakika oturayım dedim. Bir nefes alayım dedim. Oksijen tazeleyeyim dedim.
Son nefesler mi?
Aynen son.
Ben gidiyorum o zaman.
Sen bir git ya.
Geleceksin mi?
Gelmeyeceğim.
Valla.
Ben burada torunlarımı bekleyeceğim.
Valla.
Aynen.
İşine yaramaz mı?
Yok benim işime yaramaz o.
Yürüyebiliyorsun yani.
Ben yürüyorum.
Ben acımıştım ama.
Yok ben çok güzel yürüyorum. Bana önüme 3 tane yakışıklı koy bak gör nasıl koşuyorum onlara.
3 tane yakışıklı koyayım, nasıl koşuyorsun? Sen hızlısın ha teyze.
Ben diyorum bak benden hızlısı kendini kovalasın.
Senden hızlısı kendisini kovalasın.
Aynen.
Hadi görüşürük. Teyze! Görüşürüz. Duyuyor musun? La vallahi duymuyor bu. Şşş. Teyze! Ha gidiyorum ben. Ha duyuyor muydun sen? Görüşürüz.
Artık git ya.
Allah'a emanetsin. Teyze bir şey diyeceğim. Neydi isim?
Yine mi geldin ya?
Yok yok, bir şey itiraf edeceğim sana. Neydi isim?
Tuğçe.
Tuğçe teyze. Ben bir kamera şakası yapıyorum. Az önce sana bulaşmamın nedeni buydu. <laughs> Gül gül, bu sefer gülebilirsin, evet. <laughs> Harbi mi?
O kadar sinirlendim ki.
Gizli kameram da var şu ileride bak. Bunu paylaşsam olur mu?
Paylaşabilirsin.
Sorun yok değil mi?
Sorun yok.
Tamam, teşekkürler. Görüşürüz teyze. Kamera şakası.
Söyledim öyle bir şey.
Kamera şakası yapıyorum gerçekten. Sakin ol.
Ya siz hayır bilerek mi yapıyorsunuz bunu?
Sakin.
Yani sinir oldum.
Evet, bilerek. Evet, sakin ol.
Ama sabahtan beri sinir oldum burada.
Amacım zaten sinirlendirmek, sonra güldürmek.
Ay <laughs> gülmüyorum ama şu an.
Şu an gülüyor.
O kadar sinir oldum ki.
<laughs> Şu an gülüyorsun. <laughs> Ne bileyim.
Böyle bir insan gerçek olamazdı zaten.
Evet, doğru olabilir.
Evet.
Şu an gülüyorsun ama değil mi?
Şu an gülüyorum ama yani <laughs> sinirden gülüyorum.
Keyfin yerinde mi? Onu söyle yeter.
Tam geldi şu an yerine.
Tamam. Tamam teyzeciğim. Şimdi teyzeciğim bunu paylaşabilir miyiz?
Tamam tamam.
Gizli kameramız da var.
Nerede?
Gördün mü?
<laughs> Evet.
Gizli kameramız da var teyzeciğim. Paylaşabilir miyim?
Teyzeciğim deyip durma bana ama.
Tamam, paylaşabilir miyim teyze?
Olmuyor. Tamam paylaşabilirsin. Rica ederim.
Teşekkürler teyze.